Sevgiler canım, hoş geldin. Sevgili Aslan Burcu, yükselen Aslan Burcu. Evet, Mart'a doğru, Mart ben bakımı yapacağım. Şubat'ın son 15 gününe bakmıştık. Bakalım Mart'ta neler var sizin için. Evet, bir bakalım. 3-4 tane, 4-5 tane hatta kısmetin kapını çalacak ve seni mutlu edecek gibi. İçin bir sızlamış gibi bir şeyden dolayı sıkıntıya düşmüş olabilirsin. Kalbin de ters çevrildiğini görüyorum ama yani bir gidişat bozulmuş da olabilir ama dalda iki tane muhabbet kuşumuz var. Bu muhabbetli güzel haberlere, o kalp yorgunluğun her neyse, o artık çatışman her neyse bitecek demek. Ben burada çok değişik bir insan yüzü ve vücudu görüyorum. Gayet böyle bir feminen bir tip. Biraz cinsel dürtüleri ön planda olabilir. Sert mizaçlı da aynı zamanda. Ama birazcık işte eril veya dişil enerjinizin yükselmesi anlamını taşıyor. Eril dişil enerji yükseliyor. Saçlar var, yol demek, yola gitmek demek. Belki biraz bir saç problemleri mi yaşıyorsunuz yoksa işte bir dökülme vesaire böyle şeyler belki. Saç uzun ömür demek. Sağlığınızda sıkıntılar varsa bunlarla uğraşacak olabilirsiniz. Ertelediğiniz, ihmal ettiğiniz sağlığınızsa bir kere daha gözden geçirin. Bir kalbin üstüne binip yolculuk yapıyorsun. Azimle gittiğin bir yol var. O kalbin tam üst noktasında bak elinde, tabii biz ışığı açmayı unuttuk şeyi. Şöyle yaparsam size. Bak kalbin ortasına oturmuş yolculuk yapmayı planlıyorsun. Bu biraz duygusal kararlar alacağını gösteriyor. Elinde de böyle bir oyun kolu gibi düşün işte. Yani bir şey var. Bir oyun olarak göreceksin belki. Biraz yazanı çizeni sensin gibi. Kural koyucu olan sensin gibi. Anlatabildik mi? Böyle bir durumu görünüyor. Bir yerde böyle bir aya, ay hilal yaslanmış bekliyorsun. Acaba şimdi bir alınganlık enerjisi varsa O alınganlık enerjisi üzerinizden gidiyor. Biraz daha duyarlı olman gereken bir dönemde olabilirsin. Ve ayda ya kaygılanıyorsan kaygılarının geçebileceğine yoralım canım benim. Kaygılar artık bitiyor diyebiliriz. Rastlaşmalar var. Sevdiğiniz bir insanla rastlaşmalar görünüyor. İki yol arasında kalmak ve tercih yapmak zorunda gibisin. İki şey arasında kalmış olabilirsin. Tercihlerini doğru kullanacak olarak görünüyorsun. Evet, böyle. Çeşitli değişik simalarla da bir aradasınız. Yani değişik yüzler tanıyacak, değişik kimseler tanıyacak olabilirsin. Evet, burada başka bir bakayım. Z, E, R, M, D, Ç harfi olan birine yollar birleşecek olabilir. Birleştirmek istediğin bir yolsa, kafa denkliyse kafa denkliği, fikirlerin aynı noktada birleşmesi ise öyle de olabilir. Yani belki bir onay, belki aynı fikirde olmak. Böyle yeni bir yola başlayacak da olabilirsin, yeni bir şeye. Bu da sana konfor, lüks, mutluluk getirecek sevgili aslan. Alt tabağımıza da bakalım. Evet, bakıyorum. Ya şimdi bazı kapılar deneniyor, bazı değişik şeyler deneniyor ama doğru olup olmadığını kontrol edin. Tehlikeli bir takım girişimler içerisinde bulunuyorsanız, yani bunun önceden sezinlemesini yaptın ama yine de zorluyorsan dikkat et. Bu girişimlerden, bu çabadan vazgeç. Daha doğrusu sen olarak çıkmadın ama yani biri bak farklı bir kapıyı açmaya çalışıyor. Buradan da bir bayan bunu bir eril enerjiyi tutup çekiyor. Yanlış yapılan bir takım şeyler olabilir. Haksız kazanç olabilir ve siz bu noktada susmayacak olabilirsiniz. Böyle bir şey. Doğru yoldan kazanılan, adil yoldan kazanılan başarılar istiyorsun sen hayatında. Temiz bir sayfa açmış olarak görünüyorsun.
Şimdi bir fırsatlar dönemi geliyor mu sana? Evet, fırsatlar dönemi geliyor. Biri çok barışçıl tavırlarla size yaklaşacak ve sizde aslında değişik bir etki yaratacak gibi. Yani biraz aslını astarını araştıracak olabilirsin. Yani bu kişi bana bu şekilde davranmazdı ama sebebi ne diye düşünecek olabilirsin. Bazı konular için acil önlemler alacak gibi de görünüyorsun. Çevirdiğim zaman bir kupanın içerisinde bir insan çıktı. Aslında şurada bak, bir kupanın içerisinde oturuyor. Bu çeşitli durumlar vasıtasıyla başarı elde etmek demek. Kupalarda duygular da vardır. Böyle duygusal şeylerin açığa çıkacağı bir Mart ayı. Duygusal bir denge geliyor diyelim ilişki hayatınıza. Ama bu duygusal denge değişiyor. Duygusal denge geliyor ama ilişkide dengeler değiştikten sonra geliyor diyeyim. Böyle görünüyor. İki ayrı yerden de paran gelebilir. İki ayrı işle de uğraşıyor olabilirsin. Görünen de bu sizin için. Böyle. Aydınlık bir yerdesin aslında. Bak, yalnız olsan da şurada. Tek olsan da aydınlık bir yerdesin. Onun için sıkıntı yapmaya gerek yok. Su da akıp yolunu bulacak demektir. Evet sevgili aslan, sana baktık. Her şey gönlüne göre gelsin. Yorum yapmayı ihmal etmeyin. Her gününüz birbirinden iyi güzel geçsin, hayırlı geçsin. Hoşça kalın diyelim.